Ne?
Oh lan. Lan AK-47 var adamda. Adamda AK-47 var. Ben bomba istiyorum. Bomba bomba.
Sen ateş et, adam öldürsene.
Nerede lan bu? Allah seni. Bana bak. Nereden geliyor? Tövbe estağfurullah.
Yürü aşağı doğru. Sağa bak. Ya o bizim, o bizim, o bizim.
Tövbe estağfurullah. Zaten biliyorum. Allah senin cezanı ver.
Arkanda. O bizim, bizim, bizim. <laughs>
Allah. Allah çüş. Ama ölmüş adam. Ha şey, bu bomba var mı?
Alacağız sonra, sen devam et.
Şuradan.
O değil, o değil.
Ben bir şunu alacağım.
Geldi, sık sık sık, adam geldi.
Lan.
Allah be.
Oha, adam bıçak almış. Ben tabancayı alacağım.
Heh, heh, orada. O bizim, bizim.
Bu güzelmiş bu da ya.
Heh, bununla oyna.
Bu daha güzel mi?
Evet.
Zaten hep adamlar onları kullanıyor. Ben sniper istiyorum.
Sen yürü az bakalım, bir adam öldür.
Oha.
Yürü, aram arkandaymış.
Ben bomba alacağım ya. Bomba iyi. Bomba.
Tamam al, burada el bombaları yazıyor ya.
Şunu alacağım.
Ama onları alamıyorsun burada.
Niye?
Yürü yürü, önünde adam, önünde. Bu silahını al.
Oh kes.
Kesemedin, silahını al. Kaçırdın adamı.
Bizim adam mı öldürdü?
O bizim adam.
Ya Allah!
Aha.
Allah adam. Allah. AK-47.
Ah, sağa dön şimdi. Aşağıda adam gidiyor gidiyor, silah al. Aşağıdaki silah al. Hah. Vur ona. Oğlum niye çıkarıyorsun onu?
Lan headshot.
<laughs> Yürü.
Bomba var mı? Bomba var.
Bomba alamıyorsun bu oyunda. Yürü yürü.
Niye? Niye bomba alamıyoruz?
Sonra alacağız bombayı.
Ne yapacağım tavuk?
Lan adamları vursana.
İki tane adam geldi.
Sağa dön. O bizim, bizim o.
Tabancayı çektim.
Ay tabancayla rahat olmaz. Aa sen de ateş et orada.
Ha. Allah. Allah senin. Lan.
Yürü. Silahını değiştirme. Önünde. O bizim, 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 bizim.
Allah.
Bizim.
Oh. Kötü. Allah senin belanı. Şuran orası.
<laughs> Git. Kapalı oraya, kapalı. Dön şöyle sola dön. Heh, git.
Aha şey alabiliyoruz.
Git git. Ah adama sık sık sık.
Bomba alabiliyoruz. Oo. Lan görmüyor mu beni? Ne yap?
R'ye bas, R'ye.
R hangisi?
Heh.
Bu.
Evet, adam geldi. Oo.
Lan sniper. Sniper alacağım.
Yürü.
Sniper alacağım.
Lan onunla oynayamazsın sen, dur.
Tabanca.
Yürü. Adam sağda, aşağıda.
Lan tavuğa bak.
Aşağıda, sağda, adamı öldür.
Oy vah. Allah seni. Lan.
Yürü. Heh, ileride adam, ileride.
Lan sniper.
Heh. Tut, vur adamı.
Allah. Oho.
<laughs>
Sıfır adam öldürdüm.
Sola bak şimdi. Sol.
Aşağıda ateş et.
Eyvah! Lan buraya terörist basmış.
Aferin lan.
Lan buraya terörist.
Vur vur önüne, yukarı çık. Sola çık, sola.
Nereye? Buraya.
Tamam yürü öyle yürü.
Aha bizim adam. Burada adam var mı lan?
Aşağıdadır, içeridedir. O bizim bizim. Öbür silaha geç. Öbür silaha geç. Heh, yürü.
Lan ben AK-47 alabiliyor mu?
Birazdan alacağız. O bizim, o bizim. Arkaya dön, arkana dön. Heh, yukarıda adam bak, yukarıda.
Allah. Allah Ekber.
Aferin lan. <laughs>
Öldürelim lan bundan. Adamın teröristi.
Kafa attın, aferin.
O lan.
Headshot yap.
Headshot. <laughs>
Evet şu an. Onu geberteceğim ben şimdi. Onun ağzına headshot.
Yürü yavaş yavaş. Ayda.
Ya ben şunun ağzına bak. Allah! Çüş. Adam beni öldürdü. Ama da iyi AK-47 var.
Heh, yürü vur.
Allah!
<laughs> Aferin lan. <laughs> Ayda.
Çüş. Lan AK-47'ye bak.
Yürü. Aşağı bakma, ileri bak. Ha, önün o bizim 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 bizim.
Hem de hep bizim diyor.
Bizim o bizim.
Biliyorum.
Bak al, gördün mü?
O adam da bana sıkıyor.
<laughs>
Yes.
Mermini değiştir, mermini değiştir.
Of headshot. Oha oha Allah senin.
Heh, yürü, arkana dön, arkaya dön.
Arkaya niye dönüyor?
Heh, yürü şimdi oradan, adam orada. Dur bekle.
Ne yapıyor?
Bekle, canlansın bekle. Bir daha at.
Lan adama bak bir.
Oo. Canlanmasını bekleyeceksin. Arkaya dön, aşağıda. Heh, yürü oradan.
Orada bir tane can.
Yürü. Vur.
Allah!
İşte bu, aferin.
Oh! Lan şey, lan adamın silahını niye alamıyor?
O bizim, o bizim bizim.
Allah senin.
Adam aşağıda.
Of öldürdü adam, iyi öldürdü.
Hadi ben sana karışmıyorum, sen oyna.
Ne yapıyorsun? Niye çekiyorsun? Bak iyi iyi savaşarım. İyiymiş bıçakta. Beğendim.
Değiştir, silah al, silah al. Silah al. Heh. Yürü şimdi öyle.
Bak bundan silah da değiştirebiliyorsun.
Evet silah, heh. Böyle yürü. Ateş et.
Oo! Allah. Lan sen ne yapıyorsun? Hay.
Ateş et, ateş et.
Allah.
Aferin, çok güzel. <laughs> R'ye bas, R'ye bas.
Sen.
Tamam. Bekle, tamam, basma basma basma. Yürü şimdi.
Eyvah.
Yürü. O bizim, o bizim, o bizim o.
Allah.
Allah.
Ayda.
Hay hay çat. Lan ben bu sefer bomba alacağım.
Sağa dön. Yürü. Bomba alamıyorsun şimdi.
Alacağım.
Alamıyorsun.
Ha, şunu alacağım.
İzin yok yazıyor. Ha, tamam yürü. Adam orada, öldür.
Mermi geçiyor mu burada?
Geçmiyor. Öbür silahla geçiyor. Şimdi koş. Yürü yürü, sağa dön. Öldü o adam.
Bak. Ölmüş.
Öldü öldü.
Bak.
Adam geldi ha orada.
Hani?
Aha.
Uuu, headshot.
<laughs>
Ya bu sefer bomba alacağım ya. Bomba alacağım. Bomba aldım.
Sonra alırsın bombayı sonra. Aha önünde adam.
Lan o kötü adammış.
Silahını değiştir.
Var.
Oo.
Çüş. Sniper. Lan sniper daha iyiymiş.
Geldi adam yanında.
Şunu alacağım.
Yanında adam, sağında sağında.
Ya.
Sağda dön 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 dön.
Ne yapıyorsun?
Yanında lan. Bilgehan yanında diyorum ama.
Bak bu daha güzelmiş bu.
Evet hadi oyna bakalım.
Ben bunu beğendim. Bu güzel sıkıyor mu? Ne yapıyorsun? Çüş. Headshot. Ben bu sefer silah değiştiriyorum. 5'ten bunu alacağım. Sonra şuradan bunu alacağım. Bu daha güzel. Ben bunu beğeniyorum. Of. Şimdi tararım onu.
Ateş et.
Çüş. Ben bunu beğeniyorum ben.
Adam içeride. Heh, yürü.
Lan ne yap? Lan burada adam yok.
O bizim.
Ya.
Gir oraya, bitecek şimdi bak.
Gir, niye oraya gidiyor?
Ha ateş et.
Allah Allah. Ya bitti oyun. Ben bu sefer ne terörist olacağım. Kazandık.
Oo.
İyi adam öldürdüm.
Değil mi?
İyi adam öldürmüşüm.
Evet öldürmüşsün.
Basayım mı?
4 adam öldürmüşsün lan.
4 adam mı?
Evet.
Şuna mı bas? Basılmıyormuş şeye.